Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
Ödüm koptu.
Hunger Games'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda anlayacağınız gibi Hakan ve Ozan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk be.
Hoş bulduk Burak. Hiçbir şey çıkmadı chest'ten ya.
Nasıl? Şey, gemiye gelin hemen gençler.
Yürü Burak abi, geliyorum.
Kanka ben küçük gemiye gittim. Orada daha iyi chestler var abi.
Birisi bana boost attı sağ olsun.
Aha, kılıç var mı? Kılıç.
Yok. Koş koş gemiye koş.
Yürü Burak yürü yürü.
Vur bana.
Sana vuramam bak, kendim parkur prosu. Hop hop. Gördün mü Burak?
Ozan.
<laughs> Efendim.
Hakan'dan baltalı geliyor.
Sensin o. Abi yapma yapma.
Baltam yok ki.
Yapma bak burada sakın. Yo!
Sen bana yapmıştın az önce, hatırlatırım çıkmayan videoda.
Aldım ama düşüremedim bak.
Gençler eskisi gibi e, böyle biraz kalabalık oynayalım dedik. Çünkü biz az önce video çıkarmaya çalışırken ne oldu biliyor musunuz?
Beşli teamle karşılaştık.
Öldü. Evet.
Beşli team bizi öldürdü. Beşli team bizi öldürünce biz dedik ki Hakan niye adam yerine...
Ya sonra dediler ki Hakan'cım dediler biz yapamıyoruz dediler falan.
Hakan Pro'sunu bir çağıralım dedik.
Aynen kesinlikle öyle dedi.
<laughs> Aynen.
Hakan Pro.
Hakan Pro'suna. Ozan adam geliyor.
Abi.
Kılıç buldum eğer yoksa. Neredesiniz?
O Hakan gemiye gelebilir misin?
Abi ölüyorum. Abi bokunu yiyeyim. Abi öldüm. Abi öldüm.
<laughs> Salak.
Öldün mü?
Öldü.
Valla.
Gel Hakan gel.
Harbi öldüm. Hakan çabuk.
Neredesin sen?
Hakan büyük gemide.
Denizdeyim.
Gel.
Hakan sen niye bizi bıraktın ki?
Abi küçük gemi rota daha iyiydi orası. O yüzden oraya şey yaptım ben.
Hakan.
Ben seni arıyorum şu an. O geminin oraya doğru geliyorum. Büyük geminin oraya.
Abi canı sıfır onu sıfır. Sakın okla buslama.
O sen misin o? He.
Hayır ben kovalayanım.
Aynen aynen Hakan çabuk git öldür.
Tamam tamam gördüm gördüm.
Yeşilli olan benim.
De sen niye güve kendine güvenerek şey yaptın ki onu? Neyse.
Güvenmeyeyim mi?
Bence aynen.
Canı sıfır sıfır.
Buslayayım mı seni?
Bir zahmet.
Busla busla busla.
Ih.
<laughs>
Ih.
Ha gayret Hakan doğuracaksın.
Hadi Hakan.
O bizim Ozan'ı öldürdü. Şeyimizi almamız gerek.
Hızlı nefes al.
Neydi onun adı?
İntikam. Neydi onun adı?
İntikam.
<laughs>
Kan davası oldu şimdi, o beni vurdu. Vurdu öl.
Allah. Onun canı tabi rejenlendi oğlum.
Hakan vur artık.
Hakan at bir bus, bus at. Bus.
Allah Allah.
Öldü. Ölsene lan.
Hakan bir bus daha at. Bir bus daha at.
Abi de çok uzan, ben ne yapayım, bana bağırıyorsun ya. Kendi kendine attır boost. Daha kaç kişi kaldı? Oo, bayağı kişi varmış lan.
Nasıl atacağım kendi kendime?
Vur Hakan sana ee, al koçum öldür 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 öldür.
Ender Pearl ol.
Yayla ok attım öldür.
Ya işte.
Of.
Gördüm Ozan Berkil olmasaydı.
Oha.
Helalsin Ozan.
Ozan Ozan Berkil olmasaydı.
İyi item çıktı ha valla.
Gel Hakan paylaş.
Altta adam var ha.
Abi aynen altta adam var Buğra abi. Al şunları, al şunları kılıcın yoksa.
Hakan gel gel gel. Var.
Alt taraf daldı.
Al Hakan.
Tamam at. Al chestplate.
Süper.
Hadi.
Atacağın bir şey var mı?
Bu bu sizde.
Amin cümlemize.
Hadi bakayım, hadi koşturalım hadi.
Hakan, Hakan, Hak, Hakan.
Hakan. Hakan.
Az oğlum sana taş kılıç attım.
<laughs>
Niye onu almıyorsun?
Allah.
Ben mi? Aa nerede?
Hakan.
Yok ki.
Al. Attım bana.
Bana.
Aa, birisi ok atıyor.
Abi blok attı. Abo fışaney.
O o o şeyden atıyor, bekle.
Neredesin abi sen? Nereye gittin iki dakikada ya?
Dur atsın o gerizekalı, oklarını bitirsin. Gel ona saldıralım Hakan.
Bence de ama sudan abi sudan saldırdık zor olur ya. O yüzden hiç gitmeyelim bence.
Dur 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 dur.
Şu alttaki adam nerede Ozan?
Gel gel beni takip et.
Ha? Alttaki adam uzak ya size.
Alttaki emin misin oğlum yan, yanımız?
Gel Hakan şurada.
He.
Harbi uzak.
E buradan nereye gidiliyor lan?
Gel. Eski rotalar lan buralar Hakan.
Değil mi değil mi? Bunlar hep eskidendi işte Burak ha.
Hı hı. Daha Hakan oyun oynamayı bilmezken biz buralara gelirdik.
Burak abi. İlk Hunger Games'e seni sokan bendim yani. Ne konuşuyorsun sen?
Oy.
Videodayım ya şu an rahat. <laughs>
Hakan seni de çıkaran bizdik.
Hakan. Çıktığın yere bir daha gir Hakan.
<laughs>
Ozan çok yersiz laf ediyorsun. Burak abi bak adam gidiyor şu an. Gel.
Nerede? Aa, hadi o yavru ceylan alabiliriz Hakan. Yavru ceylan gibi kaçar.
Ee, ama o bizi orada bekliyor Burak abi.
Seke seke çaydan geçer.
Oha.
Nazo gelin ayağına takar. Hal hal.
Buraka.
Aha düştü ibine.
Ha.
Şöyle bir bakıyorum da biz senin videonu hiç trolledik mi? Hani bir selam yollayabilir miyim?
Ozan. <laughs> Hayır. Ozan editiyle uğraşamam. <laughs> Ozan. Ozan. Hakan salaklık yapma Hakan. Hakan dur.
Ha Buraka.
Ha Ozan sakın. Ozan editleyemem Ozan.
Hayır, bir bip sesi koyacağız.
Hayır Ozan editleyemem.
Buraka yapma yapma. Ne?
Ha Ozan.
Ha anladım Hakan şimdi. Ona mı söyleyeyim?
Hakan öleceksin, yapma şu mallığı.
Hakan.
Allah! Ha! Bir kalp.
Oo! Arkadan da mı adam geldi? Ozan. Onu da aldım Ozan.
Öldün mü?
Hayır.
Aldın yani. Oyun senin, kazanıyorsun.
Evet.
Buraka sen ne kadar prosun. Aa! Bannet enjoy dedi.
Kim?
Moderatör.
Kime?
Ana!
Kime dedi vallahi bilmiyorum.
Şaka yapıyorum bu arada. Neyse hadi söyle Ozan.
Ya ben devam ediyorum. Kazanıyorum.
Lan bitti mi oyun? Abi öldün sen.
Aa dört kişi oğlum.
Oğlum ben oynuyorum.
Burak.
Rahatsız mısınız?
Ana.
Hı?
İki adam da Katniss'la aldım. Siz orada mal mal konuşurken.
Aa. <laughs>
O zaman bir daha dersen seni silerim.
Tam
O da kaçtı o he?
Aa, adamda diamond varmış.
Şey yirmi bir sıfır yedi. Ama bu raka yok ki burada.
Aynen. Ha, çum, cumhur tabi oğlum.
Salak disguise'ım ya.
Aynen aynen. Lan ben öldü sanıyorum Uğur abi.
Abi ortada adam var. Moderatör bunu. Bunu alırsan.
Ne oluyor lan?
Aa, moderatör var. Hack mi lan şu? Hack bu hack. Moderatöre dalıyor.
İyi banlanır işte.
Bana nasıl ban yiyecek? Enjoy. Banned. Abi ditmeşe kaldın.
Evet, doğal bir şekilde.
Abi hackle kaldın.
Harbi mi lan?
Vallahi hackle kaldın. Moderatör onu banlaması lazım.
Moderatör banla.
Aa, moderatör banla lan hadi.
Aa, moderatör çıktı mı odadan?
O de.
Moderatörün ilk kick atması lazım Hafız.
Banned.
Benim sword'umu değiştirmem gerek acil. Ortada mı adam hala?
Sen neredesin şu an Buğra abi?
Dışarıda bir yerdeyim. Adam hala ortada mı?
Ha.
Rek.
Abi adam ortada yoktu az önce.
Abi adam ortada yo yo şimdi kapışıyorlar abi. Moderatörle. Moderatörle hack kapışıyor. Şerefsiz ya.
Ortada yok ki kimse oğlum.
Nasıl büyük lan Hakan, görüyor musun?
Bir dakika bakacağım da. Bir.
Kanka ölmüyor lan moderatör kaç? Ana mal ya.
Moderatör hangisi Hafız?
Kanka moderatör şey e, Kerta Skills.
Ha, o mu?
Evet.
Ya şu moderatör olduğuna emin misin ya?
Moderatör harbi diyorum moderatör. Slash.
Nerede? Allah Allah.
Nasıl bakıyoruz ya oyunculara? Team diyor, team team.
Aa.
Aynen aynen team ol abi.
Hı hı. Tamam.
Abi kaç?
Ben abi moderatör
Oha oha oha.
mod
Peki moderatör banlaması lazım ya. Banla onu ya.
Abi moderatör değil o ya. Kicklemesi lazım ilk sonra banlıyor.
Moderatör moderatör. Moderatör o.
Oha ama o kadar şey vurdum.
Moderatör.
Hack yani, kaç blok öteden vurdu lan şerefsiz. Görün arkadaşlar, ibret ibret alın.
M C S G o dedi M C S G hiç değişmemiş. Ufacık da olsa.
Aa. Ban banladı abi. Yüzde iki bin banlayacak bak.
Aynen. Neyse gençler, bir Hunger Games videosunun daha sonuna geldik. Daha fazla Hunger Games istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye
Bay bay.
Bay bay.
bye.